Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Clash Royale çekeceğiz arkadaşlar. Kaçıncı bölümdeyiz? Tabii ki de 3. bölümdeyiz arkadaşlar. Çekeceğiz arkadaşlar. Hadi bakalım, yine her zamanki gibi oldu gibi. <clears throat> Arkadaşlar 2'ye 2 savaş yapacağız bol bol. İnşallah arkadaşlar bize gelen arkadaşlar iyidir. İyi değilse ağızlarına edeyim. Hadi bakalım başlayalım. Hemen de buluyor. Evet arkadaşlar. Başladık Clash Royale 3. bölümüne. <clears throat> Arkadaşlar bu adam ilk önce gülücük gönderdi. Ben şunları ilk önceden ben bir salmak istiyorum gitmem. Hoş hoş. Baba baba. Tamam tamam iyi. Buraya ben ok sallayacaktım da adam. Vur bir tane. Bir tane daha vur lan. Lan lan. Valkür vurur mu? Adam sen oraya boşuna mı öfke yaptın? Yok. Valkür varmış. Çabuk oraya abo. Tamam tamam tamam. Arkadaşlar. Şuradan da onları attık mı tamam olacak. Ah şu bombacıyı unuttum var ya. Tamam. Kardeş onun kasırgası varsa benimki de var. Ben şöyle bir gelsin. Ben de şuradan göndereyim. Adamlar savunma yaptı oraya ya. Ayı gibi savunma yaptılar. Ne diyorum ayı gibi. Onun kasıyor da bu arada fazla. Gebert onu, kaç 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 kaç. Balon geliyor. Çabuk çabuk atsana lan. Lan atsana gerizekalı. Atmadı arkadaşlar. Bak balon zarar verecek oraya. Arkadaşlar mal gibi atmadı. Neyse neyse iyi, hala kule kaybetmedik. Ben kulesinin canına bak anne. Gerizekalı Valkür'ü attılar. Ben de şey kuleye atacaktım. Gel. Hadi gelsene bir. Gel döndürelim. Salak. Ay, çocuk gerçekten mal. Şey üstüne şey niye atıyorsun sen? Tamam. Burayı verir miyim ben sana manyak herif. Gerizekalı çocuk da atacaksa aa X'i X'i. X geldi. Bu tehlikeli olur bizim için. O yüzden o X yayını mahvetmemiz lazım biraz. Uç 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 uç. O anam ben boşuna yaptım şimdi. Ama boşuna yapmadım, o şeyi aldım bak. Ağzını kırayım, ağzını kırayım. Son 3 dakika.
At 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 iskelet ordusu ve kuleye aldık arkadaşlar. Kuleye aldık, tamam abi. Tamam derken o Allah belanı versin. Kardeş kardeş hayır ya, yapma ya. Bir de o kuleye atıyor, çok şerefsiz. Son dakikada aldı. Çok şerefsiz bir çocukmuş ya. Son dakikada alan bu Allah. Gidin siz çok kuleye zarar verirsiniz. Uf, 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 oradan biraz indirdi derken ben de burayı koruyayım. Mallık yapmayayım. <coughs> Hadi hadi alın. Beyler alın da biraz. Evet üstüne sonra bu. Sonra bunu at. Onunla uğraşırken onlar versin oradan. Geri verin anne. Geliyor geliyor. Ama koruman gibi bir şey yok. Anlattan şunları. Kaç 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 kaç. Tamam tamam tamam. Şimdi sıkıntı yok derken geldiler. Abi sen şaka mısın? Mal bir de var ya. Acı. Seni bitirmezsem neyim sonunda. Abi alacak. Hayvan gibi saldırıyoruz. Lan önüne koyma lan, Allah belanı versin. Berabere bitti arkadaşlar. Maç berabere bitti. Ya var ya, Allah aldı artık ki neredeydi ya? <coughs> Arkadaşlar hastayım. Ağzım ağrıyor. O yüzden öksürüyorum. Sizin de kötü gelebilir. O yüzden kusura bakmayın. Şimdi 340. Kardeş ne yapacağım ben? Tamam 2 2 yine. Heh tamam. Şimdi arkadaşlar şuradan bir atalım. Bizimkiler uyuyor herhalde. Şöyle bir dostlu savaşlar. Bizimkiler uyuyor arkadaşlar. Bizimkiler gerçekten uyuyor. Yani şimdi hızlı maç dedik, hız kesmeden tamam. O 8. arena iyidir. Lu diye bir. <coughs> Vallahi çok pis şey yaptım onu. Sen oradan saldır çocuğum. Ben oradan öldüreceğim. Direkt bu. Çok saçma bir başlangıç yaptım arkadaşlar, bakalım. Çok mallık yaptım ama neyse. Şerefsize bak hele, onu attın oradan. Onu oyalarken dedim reklam, Allah bilir. Vallahi oyun başlayınca ne hızlı oluyor. Oho. Lan al onu. Tamam. Da. Yani şimdi oraya neyse boş ver, kuleye zarar vermesin. Tamam, onlar orada uğraşırken biz buradan basalım. Onlar da oradan bassın. Ağzını kırayım.
Geliyor geliyor geliyor. Git lan. Git oğlum. Vuruyor iş. Vallahi şerefsiz. Şimdi mi aklına geldi lan iskelet ordusunu atmak? Şerefsiz geliyor. Şerefsiz. Akıllanmaz. Şuna bir ok sallayalım derken Valkür sen nereden geliyorsun ya? Gel gel gel. Hey maley. Ayrıca bu maç çok sakat oldu. Bir de at o. Benim rakip mal gelirse tabii ki arkadaşlar. <coughs> Arkadaşlar çok söylemiyor. Uğraşmayacağım ha size. Maç kaybedildi. 3 taş almayın şerefsiz. Ama maalesef vurdukça vuruyor şerefsizler, acımıyor. Tak de tak de aşk kocası. Sen vurmana bari. Dereren dereren ve kaybediyoruz. Aslında böyle bir deste yapacağım. Çok dandik bir deste olacak ama iksirler çabuk olacak. Ama şu golemi bir yapıştıralım. Beşli takınıyor bu. Evet arkadaşlar, 5 takınıyor bu. Dur ne yapalım sonra. Dur, bir. Ben ilk kaskraya çıkardım onlar. Alkışını alırım. Alalım hatta. Hiçbir işe yaramıyor o yüzden bombacı. Şunun yerine şurada dördün yerine şöyle 3 mü eklesek? Hadi abicim. 3 ekleyelim, tamam. Buraya da mini PEKKA'ya koysak var 3.0. Böyle bir desteğiyle çıkacağım arkadaşlar, bakalım nasıl olacak. <coughs> Çok pis öksürüyorum ya. Ha tamam, zehiri bastı, mallık yaptı. Takır takır dönüyorlar. Oho, anam anam anam, oradan kim geliyor? Bir bakmışım abu. Bas oğlum ateşte bundan geliyorlar lan. Gebert oğlum şunları. Ah tamam. Hatta o büyük PK gitti ya, sıkıntı yok. Sokuntuya atmayın, sokuntuya. Evet arkadaşlar.
Evet evet, doldu doldu, hızlı dol da biz şunları bir halledelim. Abi geç attım. Bir de kuleyi dondurdu. Lan reklam bayılamadan. Aa, PlayStation'a geldi. <coughs> Gerçekten çok öksürüyorum. Gebert Valkür. O biraz vursun, bırakın okçular ya. Siz okçuysanız ben de size ok atacağım. Bir tanesini öldürdü la. Kardeş ben de önde seni şöyle atayım. Hey, direkt öldürüyorlar. Oho. Bir dakika, kuleye saldırmak istiyorum bir. O adamsın lan, kraliyet şövalyesini attı. Tak tak. Kraliyet devi. Uf, coş. Coş kardeş. Dur dur, şunu görmesin, şu bombacıyı öldürelim, çok sıkıntı. Of, direkt öldürdü acı. <coughs> Gerizekalı, onu ben alırdım lan mal. Yapmıyorsun. Zaten aldık abo. Abo. O kuleyi vermeyeceğim sen bize. Vereceğim. Hey. Gel gel hele gel. Ez bir gelin gelin. Ay şerefsizler ay. Ay enayiler ay. Lan adam burayı da bile şey yaptı. King misin adam mısın sen? Ama biz iyi savunduk, o da iyi bir şeydir. Uf, aldık orayı. Siz de çiftleşin. Oho ho ho, rahat olun ne. Düş lan. Ve hey. 3-0 yendik adamı, 3-3. Aferin adamım. Ben de sana diyeyim ki. Tamam arkadaşlar, bölümü de burada bitirelim. Şu kilidini açalım. 78 araya elmas biriktiriyorum. Evet arkadaşlar. Bir dahaki videoyu görüşmek üzere. Bay bay diyeceğim arkadaşlar. Bu arada az haberimiz var ama yine siz like atmayı unutmayın. Like yani az aboneniz olduğu için fazla like gelmez. Kanalıma abone olmayı unutmayın ve videoları beğenmeyi unutmayın. Bir dahaki videoya görüşmek üzere. Güle güle. Bay bay.